Bunu kınamalıyız ama daha da ötesine geçmek gerekiyor. Şimdi buraya gelmeden evvel, bundan herhalde 7 sene falan evveldi. O zaman bir think tank kuruluşunda, üniversite 2. sınıf öğrencisiyim. Bir think tank kuruluşunda gençlik biriminin başındaydım. Ve Filistin üzerine Filistinli bir doktora öğrencisini davet etmiştik konuşmaya. Kendisi geldi, bize anlattı. O dönem yine Filistin meselesi tartışılıyordu, konuşuluyordu. Biz kendisinden Filistin'deki sorunları, Filistin'deki akımları, Filistin'deki grupları dinlemiştik. Ve hatırlıyorum, orada konuşma yapmıştım. Hatta notlarıma baktım, videosunu da buldum. Şöyle bir ifade kullanmışım. Filistin meselesini duygusal reflekslerin ötesine geçirebilmemiz lazım. Rasyonel bir zeminde incelememiz lazım. Ve bu meseleye artık çözüm bulmamız lazım demişim. Tabii aradan maalesef 7 işte 8 yıl kadar geçmiş. Dediğim gibi çok acı. Yani bunu artık ifade etmek anlamsız. Çünkü hepiniz biliyorsunuz, hepimiz görüyoruz. Ve buna güçlü bir şekilde tepki vermeye çalışıyoruz. Yine aynı mevzu bizim gündemimizde ve yine çözümsüz bir şekilde maalesef gündemimizde. Hemen bu program öncesinde Filistin üzerine neler yapılmış, think tank kuruluşları ve akademik çalışmalara baktım. Özellikle çözüm önerisi var mı? Ya da nasıl alternatifler geliştirilmiş diye bir tarama yaptım. Yani yabancı kuruluşlarda var ama Türk kuruluşlarda yok demeyeyim, var ama çok az var. İşte belli başlı öneriler var. Şu tarihteki sınırlara dönmeliyiz. İşte İsrail çekilmeli. Bunları biliyoruz. Ama bunu nasıl zorlayacağız? İsrail'i nasıl dizginleyeceğiz? Yani İsrail şu an Birleşmiş Milletleri veya işte devletlerin kınamalarını veya halkların kınamalarını ne yazık ki çok da umursamıyor açıkça. Terör devleti olarak tavrını sürdürmeye devam ediyor. Demek ki bunun ötesine geçmemiz lazım. Ne yapabiliriz diye. Ben tabii burada kendimizi de bunun içerisine koyuyorum. Yani bunu en başta sivil toplum kuruluşları yapmalı. Sivil toplum aktörleri yapmalı. Bunu çalışmalı ve ortaya çözüm önerileri koymalı. Maalesef bu konuda çok eksiyiz. Ama tabii bu eksiklik şu değil. Ben şuna çok eminim. Allah izin verirse, Allah nasip ederse biz Kudüs'te Filistin'in özgürlüğünü göreceğiz ve bir cuma namazı kılacağız. Selahaddin Eyyubi Kudüs'e girdiğinde öncelikle gül suyuyla oradaki mabetleri arındırmış, sokakları arındırmış, ardından cuma namazı kılınmış ve bir hutbe okunmuştu. İnşallah, inşallah bizlere de bu nasip olacak. Bizler de bunları göreceğiz. Benim buna inancım sonsuz ve bundan asla şüphe duymuyorum. Çok küçük bir anekdot paylaşıp sözü artık üstada bırakmak istiyorum. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü fethetmeden, biliyorsunuz Kudüs'ü 85 yıl kadar Hristiyanlar yönetmişti ve Selahaddin Eyyubi onların elinden almıştı. Sadece 8 yıl evvel Selahaddin Eyyubi Halep'i fethetti.
Yaklaşık bundan Halep fethinden 4 yıl sonra Hıttin seferi oldu ve ardından Kudüs fethedildi. Allah inşallah bizlere de bunu gösterecek. Tabi gündemde de benzer konular var. İnşallah nasip olacak. Ve biz Filistin'in özgürleştiğini göreceğiz. Ve İsrail'deki savaş suçlularının da bir hukukçu olarak en büyük arzum bu. İnşallah yargılandığını ve cezalandırıldığını göreceğiz ve buna tanıklık edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için ve sözü Üstad'a bırakıyorum.